Fuar röportajlarımıza Beybolat standı ile devam ediyoruz. Şu anda yanımızda firmanın pazarlama müdürü Soner Mert var. Merhabalar Soner Bey.
Merhaba.
Soner Bey, hayırlı fuarlar olsun diyerek başlayalım. Bize Beybolat firması hakkında bilgiler verebilir misiniz? Buradan izleyicilerimize aktaralım.
Tabii teşekkür ediyorum. Beybolat firması 1961 yılında kurulmuş. Son yıllarda kendi ürünlerini piyasaya sürüp ilerlemekte olan, yükselmekte olan bir tarım firması. Çapa makinası, sırt pülverizatörü, ilaçlama grupları ve su motorları çeşitleriyle şu anda sektörde hedeflerine doğru ilerleyen bir firma olarak.
Zaten standınızda da ağırlıklı olarak çapa makinalarını görüyoruz. Evet. Bu çapa makinalarının bir standardı var mı, bir boyutları var mı? Biraz bunlardan bahseder misiniz? Fuara özellikle hangi ürünlerinizi getirdiniz?
Şimdi çapa grubunda hemen hemen çiftçimize hitap edecek bütün çeşitlerimiz var. Hani 6,5 beygirden 22 beygir makineye kadar ürünümüz var. Özellikle 22 beygiri, yani özellikle söylüyorum ki Türkiye'de ve dünya pazarında şu anda 22 beygir gücünde bir çapa makinesi yok. Yani o da Beybolat farkı olarak sunuyoruz. Özelliği ise çift silindirli, kompakt bir motor var üzerinde. 22 beygir güce sahip. Hem hava hem yağ soğutmalı bir sistem olduğu için yakıt sarfiyatında daha ekonomik. Gücünde ise zaten diğer ürünlere göre çok daha yüksek bir performans sağlıyor. Şu aralar zaten Karadeniz bölgesinin ve Akdeniz bölgesinin bayağı bir tabii rağbeti olan bir ürün olarak.
Fuarda da sanırım var 22 beygir gücü.
22 beygirimiz var.
Peki çiftçilerin talebi ne doğrultuda, nasıl yorumluyorlar? Bu noktadaki beklentilerinizi karşıladı mı çiftçi görüşleri?
Tabii şu anda ürün olarak istenilen talebi karşıladı. Beklentileri de karşılamış oldu. Ürünle alakalı genelde hani çiftçimiz çapanın yanı sıra taşımaya çok daha önem vermeye başladı. Artık daha küçük çapalarla çapa işlerini görüyorlar. Büyük olan kuvvetli makinalarla ise taşımacılıkta kullanabiliyorlar. Yani örnek vereyim, traktörün çıkmadığı alanlarda, yetişemediği alanlarda 22 beygir dediğimiz makinamız her tarafa ulaşabiliyor. Yani yük taşımasında değişik aparatlarla da kullanılabiliyor. İlaçlama, su motoru gibi ek Ekipmanlarla da işlerini gördüğü için şu anda iyi bir talep görmeye başladı.
Siz fuarı bu sene nasıl değerlendiriyorsunuz? Her sene katılıyor musunuz Bursa Fuarı'na?
Tabii her yıl katılıyoruz. Bu sene biraz daha canlı gördüm. Hani Türkiye'nin şu son dönemlerdeki krizlerine rağmen iyi bir fuar olduğunu gördük bir kez daha. O yüzden de şu anda memnunuz. Ve müşteriler de zaten bu memnuniyetini bizi burada gördükleri zaman da daha çok dile getirdiği zaman bizler de mutlu oluyoruz. Onlara hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Teşekkür ediyorum. İyi fuarlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bir de Beybolat'ın bir sloganımız var. Onu da söylemek istiyorum. Bahçelerinizde boş yere çabalamayın, Bolat'la çapalayın diyoruz. Teşekkür ederim.
Güzel bir sloganmış. Tekrar teşekkürler. İyi fuarlar.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, biz şu anda Beybolat standındaydık. Yeniden Doğan'a döneceğiz.